Değerli Kızılelma T V izleyicileri, bugün yeni bir programa başlıyorum. İzmit'in Tarihi Camileri adlı bir programla yine sizlerin karşınızdayım. Programda izlemenizi, izlemiş olduğunuz videoları paylaşmanızı ve kanalıma abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Şimdi e, Yeni Cuma Camisi'nde çekimler yapmak için Yeni Cuma Camisi'ne doğru gidiyorum. Evet. Yeni Cuma Camisi İzmit'in en eski tarihi camilerden. Bu da Yeni Cuma Parkı, Camisi Parkı.
Bilmiyor. Tek başına nefes almakta zorluk çekiyor.
Güzel bir park haline getirildi. İzmit Belediye Başkanı Fatma Hürriyet Kaplan tarafından kendisine buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Çok güzel olmuş cami, Yeni Cuma Camisi'nin avlusu. Evet. İnsanlar güzel bir ortamda burada dinleniyorlar, sohbet ediyorlar. Bu tarihi güzelliği seyrediyorlar. İşte karşımızda Yeni Cuma Camisi. Yeni Cuma Camisi bin beş yüz yetmiş iki yılında başlayıp bin beş yüz yetmiş dokuzda biten tarihi bir cami. Bu camiyi ikinci Selim'in veziri Pertev Mehmet Paşa tarafından ünlü mimarımız, dünyaca ünlü mimarımız Mimar Sinan'a yaptırılır. Cami çevresiyle birlikte işte medresesi, çeşmesi, külliyesiyle birlikte tek kubbe üzerine yapılıyor. Burası da çay bahçesi.
Yeni Cuma Camisi iki sene önce Kültür Bakanlığı tarafından Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün öncülüğünde büyük bir restorasyon yapılarak aslına sadık kalınarak restore yapıldı. Evet, burası caminin avlusu. Bu da çeşmesi, tarihi çeşme. İşte Yeni Cuma Camisi, hani diğer bir adıyla Pertev Mehmet Paşa Camisi, tek kubbe üzerine yirmi dört tane penceresi var.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Yeni Cuma Camisi bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde biraz hasar görmüştü. O günün şartlarında e, bir takım tadilatlar yapılmıştı, restorasyon yapılmıştı ama geniş çaplı e, restorasyon çalışması iki sene önce yapıldı. Bir seneden fazla sürmüştü. Restorasyon şu an ibadete açık vaziyette görevini ifa ediyor. Camilerimizi, tarihi yerlerimizi gözümüzün içi gibi korumalıyız. Bu bize atalarımızın bırakmış olduğu mirastır. Evet, ikindi namazından cemaat çıkıyor. Gördüğünüz gibi.
Yeni Cuma Camisi'nin içerisine doğru gidiyoruz. Bu da Pertev Mehmet Paşa yani Yeni Cuma Camisi'nin künyesi.
Evet, Yeni Cuma Camisi'nden çıkıyoruz. Cemaat ikindi namazını ifa ediyor. Cemaatle kılamayanlar kendi başlarına namazlarını kılıyorlar. Yeni Cuma gibi, Fevziye gibi, çünkü Yeni Cuma İzmit'in en eski camilerinden birisi. Ee, yıllardır ayakta duruyor. Bunun gibi camilerimize sahip çıkmalıyız. Gözümüzün içi gibi korumalıyız. Hem ecdada bir saygıdır hem de tarihimize bir saygıdır. Hepinize Yeni Cuma Camisi'nden iyi günler.